Aşk olsun Berk. Bir saattir seni arıyorum. Nerelerdeydin? Telefonunu da kapatmışsın.
Dolaştım biraz. Yalnız kalmaya ihtiyacım vardı.
Aşkım, ne oldu? Bahar canını sıkacak bir şey mi dedi?
Ablam çok üzülmüş. Sanırım haddimi aştım ben. Baksana herkes isteklerime karşı çıktı. Demek ki yanlış olan benim. Ya ablam bile böyle düşündüğüne göre. Farkında olmadan çok şey istedim galiba. Çok şaşırdılar tepkime.
Ben de çok şaşırmıştım ilk duyduğumda. Ben artık çocuk değilim, değiştim dediğinde. Sanmıştım ki gerçekten kocamın aklı başına geldi. Ama bak ben yanılmışım. İşte sen busun. Karşına çıkan ilk engelde pes ettin. Onlar nasıl karşına dikildiler, sen ne yapıyorsun? Hemen yelkenleri suya indiriyorsun.
Yeter Didem. Üstüme gelme artık. Belli ki hata yapan benim.
Eline verilen oyuncaklarla vakit geçiren, istediklerini bir türlü elde edemeyen bir koca istemiyorum ben Berk, anladın mı?
Bir bu eksikti. Allah kahretsin ya.
Yorganın ucunu bırakır mısın? Üşüyorum. Al, al, al.
Anneciğim uyudun mu?
Ne oldu kızım? Hasta mısın?
Hayır anneciğim. Hani bana haber verecektin. Unuttun beni.
Ay. Vallahi unuttum kızım. Kafa mı kaldı bende? Sen rahatça uyu. O iş tamam.
Anneciğim süpersin. Çok sağ ol.
Canım benim. Hadi hadi koş.
Yaşasın.
Lanka, Sri Lanka, the Isle of Sunshine. Lanka, Sri Lanka, the wish of my dreams. Lanka, Sri Lanka, the land of happiness. Lanka, Sri Lanka, you are my own. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. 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 I shall sing of my island home. Yes, my beautiful island home. I shall sing of my island home. Yes, my beautiful island home. Known as the pearl of the Orient and the paradise of the East. Lanka, Sri Lanka, the Isle of Sunshine. Lanka, Sri Lanka, the wish of my dreams. Lanka, Sri Lanka, the land of happiness. Lanka, Sri Lanka, you are my own. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. Lanka, Sri Lanka, la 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 la.
Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarını. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarını. Ben ölürsem saçlarını yolmak. Buyurun, birine mi bakmıştınız?
İyi günler. Ben Dilruba Hanım'la Billur Hanım'a bakmıştım. Billur Hanım eşim olur da. Kendileri burada mı oturuyorlar?
Doğru gelmişsiniz. Burada. Yani burada oturuyorlar. Kusura bakmayın. Ben sizi yanlarına götüreyim. Böyle buyurun.
İyi olur.
Alayım onu.